Arkadaşlar bugün krom temizleyici ile ilgili bir bilgi verecektim. Krom temizleyici nedir? Şimdi krom temizleyiciler şöyle bir şey. Parlak ve işte böyle temiz yüzeylerde işte krom korkuluk olsun, işte tekne korkuluğu olsun, işte herhangi bir krom yüzeyi temizdir ama lekeler vardır, çıkmayan lekeler vardır. Ya da işte az bir şey böyle korozyona uğramıştır. Bunun için krom temizleyiciler vardır. Bu krom temizleyicilerin en büyük özellikleri bu parlaklığa zarar vermemesi lazım. Bakın mesela burası yüzeyinde bir parlaklık var. Normalde bunlar krom temizleyiciler asitik ürünler olur. Asitik ürünler de parlaklığa zarar verir. Mesela şurada az bir şey pas var. Parlaklığı gitmiş bunun ama işte parlaklığa zarar verir. Asit, bir de asitik olmayanlar var mesela krom temizleyiciler. Bugün az bir şey sıkıp krom temizleyicide dikkat etmemiz gereken işte parlatıcı ya da temizleyici de piyasada satıyorlar. Bu pas sökücü değil. Bu sadece yüzeydeki krom yüzeydeki pis, leke, işte zamanla uğramış korozyonları temizlemek için kullanılan bir malzeme. Bakın şimdi bu parlak bir malzeme. Eğer bu çok iyi bir parlak malzeme olsaydı şeyi çıkacaktı. Parlaklığı daha net çıkacaktı. Bakın hiçbir zarar vermeyecek. Şimdi bu krom temizleyici. Bu da normal bizim kullandığımız bir asit. Bu asitik krom pas sökücü ve krom temizleyici. Asitik olan çok yoğun işte böyle pas ve leke varsa o asitik ürün temizler ama temizlerse matlaştırır. Yani üstündeki parlak malzemelerde özellikle lekesini anında çıkarır ve yüzeydeki malzemeyi de matlaştırır. Bakın şöyle mesela şurayı mesela sıktık. Bakın burayı temizledik. Paslı malzemeydi ve burayı matlaştırdı. Yani parlak yüzeylerde böyle parlamış işte krom korkuluk olsun. Araba jantı demeyelim de araba jantı gibi olan işte krom malzemeleri işte ufak pas leke falan varsa bunları temizlemek için krom temizleyici kullanmamız lazım. Bu krom temizleyicilerin en büyük özelliği asitik olmayan ürünlerdir ve doğru işte temizleme bezleri vardır bunların böyle kalıpta kullandığımız. Onlar da çizmemesi lazım. Yani dikkat etmemiz gereken en büyük nokta krom temizleyicinin asitik olmaması lazım. Ve skocumuzun da kullanacağımız temizlik skoçlarımızın da çizmeme özelliği olması lazım. Bunlara dikkat ettiğimizde işte krom malzemelerimizde İşte her türlü leke, işte ufak tefek korozyon, işte kireçlenmeyi çok iyi bir şekilde temizler. Bakın burasını temizlediğimiz gibi ve hiçbir şey yok. Ama bu çok güzel bir parlak olsaydı daha da güzel çıkacaktı. Şimdi şöyle yok mu? Şimdi şurada mesela, şimdi mesela burası paslı mesela. Ama biz burayı sıksak mesela asitik ürünü, burada olacağı şey belli. Hemen burayı kaldırır yani. Yüzeydeki parlaklığı komple kaldırır ve matlaştırır. Yani bunun için ayrı bir ürün, bunun için ayrı. Bu krom temizleyici, öbürü krom pas sökücü ve temizleyici kullanılır.